Hepinize selam arkadaşlar. Bugün size arkadaşlar YouTube'da etiket nedir, hani nasıl izlenmenizi arttırırsınız onun hakkında konuşacağım. Videoya geçmeden kanalıma altlardan abone olup videoma da like atarsanız sevinirim arkadaşlar. İlk başta bakın. Mesela ne videosu çekeceksiniz? Mesela diye YouTube nedir değil mi? Buraya tıklıyoruz. YouTube nedir? Buradan arkadaşlar mesela Barış Özcan atmış YouTube logosu neden değişti? Kırmızının intikamı falan diye. Tıklıyoruz mesela bu video. Bakın arkadaşlar etiket alıyoruz. Bu videonun konusu ne? YouTube nedir değil mi? Niye kırmızı, yani niye resmini kırmızı yaptı?
23 Nisan.
Durduruyoruz. Mesela bu adamın genellikle kullandığı etiketler neymiş? Bunu çözeceğiz. Kopyalıyoruz arkadaşlar. Bunun linkine bakın. Burada kopyalıyoruz. Burası değil. Buradan arkadaşlar bakın YouTube etiket oluşturucu. YouTube. Buraya arkadaşlar bakın bu link. Buraya giriyorsunuz. Bakın video list diyor. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Bu video etiketleri bul diyoruz. Ben robot değilim diyoruz. Yapıştırıp palmiye ağacı, palmiye ağacı 3. Gelsin hemen. Bakın etiketlere vurdu, gördünüz mü? Bak diyor ki size yani bu etiketleri diyor kullanırsanız diyor sizin için daha yararlı olur diyor. Videonuz daha çok izlenilir diyor mesela. O videoya giden insanlar genellikle bunları yazarak gitmiş arkadaşlar. Bakın siz de bunları kopyalamak için bu şekilde ya arattırdığınız sonuçtan aşağı giriyoruz. Bu değil bu. Şöyle yapıyoruz. Böyle sağ tık kopyala diyoruz. Bakın. Buradan bu ben yalandan deneme video diye açtım. Buraya herhangi videonuzun ismini yazıyorsunuz. Açıklama yapıyorsunuz. Ben bu videoyu geri kaldıracağım. Küçük resim ekliyorsunuz. Bakın buradan çocuklar özelliği diğer seçenekler bakın. YouTube Studio'dan oluştura basın. Video yükleye basın. Videonu sürükleyin. Buradan diğer seçeneklere basıyoruz. Aşağı iniyoruz. Etiketler diyor arkadaşlar bakın. Etiketler. Videonuz içeriği genellikle kullanıcı tarafından yanlış yazılarak aranıyorsa yardımcı olabilir. Bakın yani bu izlenmeniz 10 izleniyorsa 20'ye çıkarıyor yani. Sizin için yararlı. Etiket kısmına sağa basıyoruz. Yapıştır diyoruz. Bakın 500 tane harf yazabilirsiniz. Biz 121 tane mesela. Videomuz neydi? YouTube nedir değil mi? YouTube nedir? Nokta. YouTube ne işe yarar? Böyle böyle yapıyoruz. 450'ye falan getiren hani yeter arkadaşlar. Buradan aşağıya yorumlara izin verin. Bu şekilde paylaşırsanız yani arkadaşlar YouTube etiket demek YouTube'daki etiket izlenmenizi arttırıyor yani. Sizin için daha yararlı bir şey oluyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma alt tarafından abone olup videoma da like atarsanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.